Evet, bu videoda Oppia'yı anlatmaya devam ediyoruz. Bir önceki videoda bazı temel bilgiler, OPPIA ile ilgili temel bilgiler verdikten sonra etkileşimli dersimize metni, görseli, linki nasıl oluşturulabilir, video nasıl kullanılabilir, etkileşimin mantığı nedir gibi temel bilgileri verdim. Şimdi devam ediyoruz. Buraya geldik bakın. Görselimizi eklemiştik. Save Content deyip artık bunu kaydedeceğim. Evet, bu işlemi yaptıktan sonra dediğim gibi bir önceki videoda da söylediğim gibi mutlaka interaction, etkileşimi belirtmemiz gerekiyor. Add Interaction'a giriyorum. Bir sonraki bölümde ne yapacaksam. Eğer mesela konunun devamını getireceksiniz mesela, o zaman Continue butonunu tıklatmanız gerekir. Buraya tıklattınız, bakın Continue butonunu tıklattınız ve şuradaki buton etiketini Türkçe yazabilirsiniz. Mesela ya da şöyle diyelim. Konunun devamı demiş olalım. Bakın bunu yazdım. Save Interaction dediğim andan itibaren bu işlemi yaptık. Bakın işleme girdim. İfadeyi yazdım. İyi ama düğmeye tıklatınca ne yapacak? Onu belirtemedik. Bu nedenle bakın hemen altında, butonun altında yazıyor. Bu düğmeyi tıklayınca ne yapacağız? Yani OPPIA nasıl bir tepki verecek? Hemen buraya tıklatıyorum. Bakın hemen bir önceki etkileşimde olduğu gibi, ikili etkileşimde olduğu gibi ya kişi ya öğrenciye bir mesaj yazabiliriz veyahut da bir etkinlik, bir aktivite yapabiliriz. Bir fiil yapabiliriz. Biz ne yapacağız? Bir karta yönlendireceğiz. Geldim buraya. Try Again'in hemen altında New Card Called yazıyor. Burada bakın daha önceden girmiş kart var. Eğer onlara göndermek isterseniz. Ama ben ilerlemeye devam edeceğim. Tıklattım ve buraya dedim ki Bulgaristan 2. Ondan sonra da tanımlamayı kaydet dedim. Hemen bakalım görselimize. Gördüğünüz gibi burada işlemler yapıldı ve bu haliyle bakın hemen şuradan da göstermiş olayım. Gördünüz mü? Konunun devamı dedi. Gene ne yaptık? Hata aldık. Neden? Çünkü Bulgaristan 2 kartını oluşturmamız gerekiyor. Hemen girelim bakın. Hemen kart oluştu zaten. Burada özelliği olan bir şeyler yok. Hemen buraya girdim. Bulgaristan 2 kartına geldim buradan bu sefer geri kalan dokümanı geldim buraya yapıştırdım.
İşlemimi yaptım. Ondan sonra bakın Save Content dedim ve buradayken etkileşim yapacağım. Şurayı tıklattığımızda bakın burada değişik sorular var. Bunlardan bir tanesini seçelim. Mesela bir doğru yanlış sorusu yapalım. Burada itemler giriyoruz. Maddeleri buraya giriyoruz. Ancak soru metnini metne yazmamız gerekiyor. Metin için ayrıca bir yer ayrılmamış. Hemen ister şimdi yapabilirsiniz. İsterseniz maddeleri girdikten sonra yapabilirsiniz. Cancel diyorum. Ve geliyorum şuradan. Bakın metnin altına biraz şöyle bir yere açıyorum. Ve buraya bir doğru yanlış, true false sorusu soracağım. Az önce etkileşimi nasıl kullanacağım, sorularda nasıl kullanacağımı gösterebilmek için. Mesela diyelim ki şuradaki bir cümle, Yunanistan bir ada ülkesidir. Şuraya isterseniz tabii ki bu açıklamayı da yazabilirsiniz. Doğru yanlış sorusu dedim ve sorunu geliyorum buraya ekliyorum. Metnim burada. Ondan sonra Save Content dedim ve Add Interaction düğmesini tıklatıyorum arkadaşlar. Ve buradan Item Selection, şu iki seçenekli var diye bir işte kullandığımız, onu bu sefer quiz için kullanıyorum. Ve buraya soru, burada yazdığım cümle ya doğrudur. Doğruyu yazıyorum. Hemen altında Add Item for Selection düğmesini tıklatıyorum. Bu sefer de yanlışı seçiyorum. Evet, bakın etkileşimi bu kez quiz için kullanmak bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bu işlemi yaptıktan sonra ne yapacağız? Geri bildirimleri görebilmek için Save Interaction dememiz gerekiyor. Save Interaction düğmesine bastım. Bakın geri bildirim response sayfası karşıma geldi. Tıpkı bir önceki videoda yaptığımız gibi doğruysa ne yapacağız? Yanlışsa ne yapacağız? Buradaki Yunanistan ada cevabı nedir? Yanlıştır. O halde öğrenci yanlış işaretlerse diyeceğiz ki bravo, Doğru bildin yazdık. Sonra ne yapacak? Tabii ki bir sonraki karta gidiş yapacak. Bu işlemi yaptıktan sonra hemen daha önce de yaptığım gibi try again'e geldim. A new card dedim. Ve buraya dedim ki test. Ne dedim? Çoktan seçmeli demiş olalım. Onu kartın ismini de buradan yazdım. Daha sonra şuradaki boşluğu kabul ediyor. Bunu girdim. Ancak doğru demesi durumunu da yapmam lazım. Böyle durumdayken gene yeni bir response penceresi açmak için Save and Add Another düğmesini tıklatmam gerekiyor. Tıklattım. Bu sefer doğru seçeneğini seçiyorum. Eğer öğrenci bu cümle doğru derse ne yapacak? Yanlış ya da cevabınız yanlış diyebilirsiniz. Yazdım. Sonra ne yapacağım? Try again diye tutup doğrusunu cevaplamasını isteyebilirsiniz. Veyahut da onu Yunanistan'la ilgili karta yönlendirebilirsiniz. İkisi de mümkün. Bakın buradan girip a new card called deyip Yunanistan 2, Yunanistan 1 deyip hangi karttaysa ada bilgisinin girildiği bölüm yönlendirebilirsiniz. Veyahut da try again deyip tamamlayabilirsiniz. Hepsi bu kadar. İşlemim bitti. O halde save response deyip çalışmamı tamamlamış oluyorum. Bakın bilgiyi de girdim. İsterseniz buraya kadar olan kısmını hızlıca çalıştıralım. Neye yaptık? Preview kısmını tıklattım. Baştan itibaren alması gerekiyor. Evet, geldi. Bakın bir konum var. Bulgaristan ifadesi var. Hemen doğru yanlış sorusunu soruyorum. Yunanistan bir adadır diye. İki şey diyebilir. Doğru derse ne yapacak? Bakın cevabınız yanlış dedi. Doğru dediğim zaman yani cümle yanlış dediğim zaman da yanlış cümlesini tıklattırıyorum. Bravo, doğru bildin diyor. Ondan sonra ne yapıyor? Continue düğmesini tıklatıp bir sonraki ekrana geçişi sağlıyor. Evet. Continue düğmesine bastım. Çoktan seçmeli bir kart uyarısı geldi gene. Ne yapacağım bu sefer? Çoktan seçmeli kart oluşturacağım. Hemen geriye doğru gittim. Şuradan açtım bakın. Şurada çift tıklatarak karta ulaşabilirsiniz hemen. Ve buradan ne yapacağım? Çoktan seçmeli soru koyacağım. Geldim buraya hemen. Çoktan seçmeli soru örneğim şurada.
Geldim buraya. Bunu yapıştırdım. Save Content deyip soru metnine yapıştırmış oldum. Geldim interaction kısmına. Add interaction dedim. Multiple choice burada. Seçenekleri buraya her bir seçeneği şuradaki kare içerisinde, dikdörtgen içerisine girecek şekilde yapmam gerekiyor. Geldim soruma. Azerbaycan ile ilgili cümlemi alıyorum. Geldim. Yapıştırdım. Ondan sonra ikinci cümlemi aldım. Yapıştırdım. Üçüncü cümleme geldim. Yapıştırdım. Ve son cümlem ki doğru olan cümle bu. Ve yapıştırdım. Şimdi gördüğünüz gibi her bir şeyi, seçeneği tek kareye, tek bir karta gelecek şekilde yazmamız gerekiyor. Bu işlemi yaptıktan sonra tıpkı diğerinde olduğu gibi Save Interaction deyip Response ekranını görüntülemem gerekiyor. Save Interaction dedim. Bakın burada da çıktı. Şimdi bakın buraya girdiğinizde yazdığım seçenekler burada çıkıyor. Burada doğru cevap hangisi? En sondaki Yunanistan ada ülkesidir seçeneği. İsterseniz önce ondan başlayalım. Öğrencinin cevabı Yunanistan bir ada ülkesidir cevabı ise ne yapacak? Yanlış olan budur çünkü. Aşağıdaki sorulardan hangisi yanlıştır dedi, dikkatinizi çekerim. Buraya girdim ve ne yapacağım? Buraya dedim ki bravo. Doğru bildin. Yazdım. Bunu yaptıktan sonra ne yapacak? Bir sonraki kart işlemine gidecek tabii ki. Buraya girdim. A new card called dedim. Ve buraya görsel bölge uygulamasını, bir sonraki quiz etkinlik uygulamasını seçtiğimi varsaydım. Evet, bu işlemi yaptım. Ancak diğer seçenekler için de tanımlama yapmam gerekiyor. Save and Add Another düğmesini tıklatıyorum ve tekrar response penceresini açıyorum. Geri kalanlar için değişecek mi bir şey? Değişmeyecek. Hemen geldim buraya. Yanlış cevap dedim. Ve ondan sonra bunu şuradan kopyaladım. Azerbaycan için yaptım. Efendim Gürcistan için yapacağım. Aa, olmadı. Şunu demem gerekiyordu.
Ondan sonra Kırgızistan için yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi şeyler bu şekilde, cevaplar bu şekilde. Yönlendirme yapmıyorum. Neden? Öğrenci doğru cevabı bilinceye kadar soru ekranı görüntülensin istiyorum. Evet, 4 tane seçeneğe girdikten sonra Save Response düğmesini tıklatıp çoktan seçmeli soruyu da girmiş oldu. Bakın soru burada girdi. Şimdi bunu zaten biliyorsunuz. O yüzden test etmemize gerek yok. Sonradan zaten bunu göstereceğim. Gelelim görsel bölge nasıl kullanılır? Arkadaşlar bu diğer içerik hazırlama araçlarında çok sık karşılaştığımız bir şey değil. O yüzden videoya aldım zaten. Görsel bölgeyi seçeceğim şimdi. Tıklattım bakın. Ve buraya diyorum ki hücre ile ilgili kullanacağım. Burada daha çarpıcı olduğu için sosyal bilgilerle ilgili buna ilişkin bir örnek bulamadım. İşte diyorum ki aşağıdaki resimde hücre çekirdeğini gösterin. Ya da tıklayın diyelim canım. Bunu yazdım. Artık ben burada ne yapacağım? Bir görsel bulunduracağım. Tabii ki Save Content düğmesine basıyorum. Interaction yapacağım. Etkileşim yapacağım. Bu ifadeyi yazdım ve Add Interaction düğmesine bastım. Şurada bakın Image Region. Buraya tıklattığınız zaman testte kullanacağım resmi buraya getirmem gerekiyor. Upload a File düğmesine basıyorum ve bilgisayarımda kayıtlı olan bir hücre fotoğrafını, hücre görselini getirip burada kullanacağım şimdi. Hemen şuradan daha kolay olsun. Şurada mıydı acaba? Ha, evet buradaymış. Resimler içerisinde hayvan hücresini seçtim arkadaşlar. Resim geldi. Şimdi bakın hemen bir soru işareti koydu. Neden? İmaj boyutları, görselin boyutları Oppia'nın kabul edebileceği sınırlarının dışında. O nedenle öncelikle gereksiz olduğum kısımları kırpmam gerekir. Bakın herhangi bir bölgesinden, görselinizin herhangi bir bölgesinden gelip onu seçmeniz lazım.
Bakın şuraya kadar olan kısımları aldım. Yazıların olmadığını varsayın veyahut da bunu kendi çalışmanızda kullanacaksınız. Bunu kullandım. Bakın crop düğmesine bastım. Aynı şekilde şuradan da kısalttım. Buradan da crop dedim. Bakın buradayken yaptı. Kabul edip etmeyeceğini test etmek için Use this image düğmesini tıklatıyorum. Herhangi bir değişiklik olmadı. Demek ki daha çalışma yapmam gerekiyor. Şurada bakın şey seçeneği var. Işıklandırma seçeneği var arkadaşlar. Yani öğrenci bölgeleri tıklatarak farklılığı görebilecek mi? Bu seçeneği işaretleyin arkadaşlar. Öğrenci hangi bölgeleri bulunduğunu görebilsin. Özellikle küçük sınıflar için faydalı bir seçenek burası. Buraya girdim. Bakın buradayken de şuradaki resim büyük görünebilir. Hemen şuradan resize'la bunu kabul edilebilecek noktaya kadar düşürüyorum. 60'ta kabul etmişti. Hemen bakalım. Şöyle seçelim. Bakın resmi kabul etti. Fark ettiniz mi? İmleç değişti artık. Artık biz burada görseli belirleyeceğiz. Sorumuz neydi? Diyorum ki öğrenciye hücre çekirdeğini göster. Hücre çekirdeği şuradaki yeşil alan bilemeyenler için, hatırlayamayanlar için. Hemen geldim. Şurayı şöyle seçtim. Öğrenci buradaki herhangi bir yere tıklatırsa seçecek. Bakın region 1, 2, 3, 4 yazmış. Bunun öğrenciye bir faydası yok. İsterseniz bunları değiştirmeyebilirsiniz. Bunu seçtim. Ondan sonra da öğrenci bunu bulabilmesi için farklı seçenekleri de tıklatmam gerekecek. Mesela şunu lizozomdu galiba. Lizozomu seçtim. Bu 2 oldu. Ondan sonra şuradan Golgi cisimciği var. Onu seçebilirim. Veyahut da şuradaki yuvarlaklardan birisini seçeyim. 3 tane seçtiğimi varsayıyorum. Hatta bir tane daha seçelim. Şurada dördüncü seçenek olsun. Gördünüz mü? Bir görselde farklı bölgeleri bu şekilde seçiyorum. İşlemimi tamamladıktan sonra Save Interaction düğmesine basacağım ve geri bildirimleri nasıl olacak onu belirleyeceğim. Save Interaction düğmesine bastım. Bakın buraya seçenekler girdiğinde bölge içerisinde, görsel içerisinde bakın tanımlanmış olan bütün seçenekler bunlar. Region 1 nedir? Doğru cevaptır. Buraya girdim ve buraya diyeceğim ki bravo.
Hücre çekirdeği burası. Ondan sonra burayı bildikten sonra ne yapacak? İşlemimizi tamamlayacak. Diğer geri bildirimleri yapacak. Geldim buraya. A new card called dedim. Ve buraya girdim. Artık sona girdiğimi varsayıyorum. Diğer içerikleri çok fazla girmeyeceğim. Bildiğiniz şeyler zaten. Ve buraya son yazdım. İşlemimi yaptım ama diğer bölgeleri de tanımlamam gerekir. Aman atlamayın bu kısmı. Save and add another düğmesini tıklatacağım. Eğer response'ı tıklatırsanız burayı kaydeder. Geri kalanları yapmamış olursunuz. Eksik yapmış olursunuz. İçeriği eksik tamamlamış olursunuz. Save and add another düğmesini tıklatıyorum. Ve aynı işlemi region 2 için yapıyorum. Diyorum ki yanlış cevap. Hemen gene bunu kopyaladım. Save another dedim. Bu sefer 3 için aynısını yapıyorum. Sonra 4. bölge için yapıyorum. Evet, bu işlemleri yaptıktan sonra sor işlemimiz bitti. Save response deyip geri bildirim ekranlarını kapatmış olacağız. Save response dedim. Bakın onu da kaydettim. Evet, işlemleri yaptık ama şu anda son çalışmıyor. Neden buraya etkileşim vermedik? Öncelikle son ekranı çalıştıralım. Dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki derse bakabilirsiniz. Bir sonraki dersi inceleye. Böyle bir şey yazdım. Bu işlemi yaptık. Bu metin. Sonra Save Content deyip içeriğimi kaydettim. Interaction vereceğim. Buraya tıklattım. End Exploration. İçeriğinizi mutlaka bununla sonlandırmanız gerekiyor arkadaşlar. Burayı tıklattım. Ondan sonra Save Interaction dedim ve içeriğimi kazasız belasız hazırlamış oldum. Kontrol edelim nasıl çalışacak. Hemen Hatta baştan itibaren şuradan hızlıca geçmiş olalım. Preview ile kontrol ediyorum içeriğimi. Ders hazır mısın dedi. Evet dedim. Harika, o zaman derse başlayalım dedi. Continue dedim. Bulgaristan'a ilişkin metnim girildi, görselim girildi. Konunun devamı dedim. Bulgaristan'a ilişkin metnin devamı geldi ve doğru yanlış sorusu sordum. Yunanistan bir ada ülkesidir. Doğru mu yanlış mı? Yanlış dedi. O hemen bravo, doğru bildin dedi. Continue düğmesine bastım. Bu sefer çoktan seçmeli sorum geldi karşıma. Ülkelerle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Burada hangisi yanlış onu belirtmem gerekiyor. Bunu bir denemiş olalım. Mesela A şıkkını seçtim. Bakın yanlış cevap dedi ve seçenekleri tekrar karşıma çıkardı. Buradaki diğer seçenekler için de aynı şey olacak. Ve dikkat ettiniz mi? Seçenekler değişti. Seçenek maddeleri değişti. Hemen doğru cevabı bulmuş olalım. Ve bravo, doğru bildin dedi. Sonra continue düğmesine bastım. Bakın karşıma hücre çekirdeğine ilişkin seçenek geldi. Bulacağım. Önce yanlışları bulalım. Bakın nereleri işaretlediğimi öğrenci görebiliyor. Önce bir yanlış cevap verelim. Bakın tıklattım. Yanlış cevap aldı. Şurayı tıklattım. Bir daha yanlış cevap aldı. Doğru cevap hangisi? Şurası. Tıklattım. Bakın bravo, hücre çekirdeği burası diye ifade verdi. Arkadaşlar continue dedim. Dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki derste inceleyebilirsiniz diyelim. Ve işlemi tamamladım. Oradaki etkinliklerin tümünü yapmak mümkün. Farklılık olması için bunları verdim. Etkileşimleri kullanarak veya matematik branşında olan, müzik branşında olan kişiler oradaki alan itibariyle olanları da kullanabilirler. Ama temel mantığı bu. Bu işlemi yaptıktan sonra Return to Library kısmına girip yaptığım çalışmayı görebilirim. Buraya tıklattım bakın. Hazırladığım dokümanı şimdi göreceksiniz. Hemen açılıyor. Bakın buradaki seçenekler var. Ve şuradan girip Creator Dashboard kısmında benim hazırladığım dokümanım yer alacak. Hemen tıklatıyorum bakın. Bakın burada var. Hatta şuradan sıralamayı görebilirsiniz. Şuradan basıp ismi kaydetmemişiz galiba. Komşularım diye yazılması gerekecekti bir önceki bölümde. Evet, kaydettiğimizde şurada komşularımız yazısı çıkacaktı. O çıkacak. Ondan sonra tabii ki bunu paylaşmak istediğimiz zaman ne yapacağız? Şurayı tıklattığımız zaman bakın şuradaki link Alıp kullanabiliriz. Zaten oppia bunu kendi kütüphanesine kaydetmiş olacak. Oldukça uzun bir video oldu. İkiye videoya böldüm ama ancak bu şekilde anlatılabilirdi. Eksik kalırdı. Oppia ile içerik oluşturmak için kullanabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.